Minecraft Pocket Education. Efekan Gültekin is Minecraft. Play.
Evet arkadaşlar, biz başlıyoruz şimdi on nokta dörtte ben. İlk önce size e, hileleri falan göstereceğiz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ay arkadaşlar, yanlış yaptım. Ee, özür dilerim. Ee, tamam arkadaşlar, böyle e, bunu yapacağız. Aa bakın şuralarda kömürler de var. Evet arkadaşlar, şimdi hayatta kalmamız başlıyor.
Ağaçları da kesmesek olmuyor yani.
Evet arkadaşlar, böyle e, ilk önce illa her şeyden ağaç kesmemiz gerekiyor. Ağaç kesmeden bir şey olmuyor. Ev yapamıyoruz. Akş- bir dakika arkadaşlar, ben bir de difficulty açayım da heyecanlı olsun. Zombilerle falan savaşalım.
Va zombiler oluyor mu?
Evet arkadaşlar.
Zombiler nerede şu anda?
Şu anda onlar e, mağaralarda.
Merak ettim.
Evet arkadaşlar, ilk böyle kesiyoruz. Aman ya, ben bu kadar uğraşamayacağım. Şunları yapayım da. Crafting table'ımızı koyalım. İki tane yaptık, tamam. Şimdi hızlı keser. Ömer Hançer, e, sizce arkadaşım evi mağaraya, mağaraya mı yapalım yoksa kendimiz mi yapalım? Yoksa dağın içine mi yapalım?
Kendimiz yapalım. Dağın içine olabilir. Mağarada zombiler falan var diyorsun ya, ben istemiyorum mağara.
Evet o zaman arkadaşlar, Ömer Hançer'in e, dinlediğimiz gibi o zaman biz ilk önce pickaxe'imizi yapalım.
Efendim yorum atın. Yorum atın ya. Biz sizin istediğinizi yapalım. Yorum atın. Minecraft oynayamayanlar tabletten yorum atın efendim. Buyurun yorum atın. Yorum atın, yorum atın, yorum atın. Biz istediğinizi yaparız. Allah için yorum atın sadece. Bir beğeni yapın, bir de yorum at, yorum atın.
Evet arkadaşlar, nereye yapalım?
Arkadaşlarınıza ve e, evdeki ailenizi izletin. Biz izlenme rekorları kırmak istiyoruz ama bunun olacağını da sanmıyoruz. Lütfen yardım edelim. Tanıtım videomuzu çektik biliyorsunuz. Ee, tanıtım videomuzda gördüğünüz gibi Walking Dead'i çekemeyeceğimizi söyledik. E, Walking Dead e, işi zorlu. Hatta paralı. Anlat.
Evet arkadaşlar, biz şimdi ma mağara, mağaraya ev yapmamaya karar verdik. İlk önce etrafı genişletelim tabii ki de arkadaşlar. Size şöyle döndüreyim.
Orada koyunlar mı var ne diyor. Minecraft çok ilginç bir oyun. Ee, böyle şeyler deniyor. Bir de koyunlar, zombiler falan olabiliyor. Kaç mod var Minecraft'ta merak ediyorum. Hiç oynamadığımdan tabii.
Aa, ilk günden demir bulduk arkadaşlar. Yeah.
Demir çok mu zor bulunuyor?
Hayır ama e, yine de önemli bir parça.
E demir sende bulunmuyor mu?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar biz şuraya koyalım. Şuradan yapalım. İki tane taş pike. Evet arkadaşlar, demir sadece taş ile alınabiliyor. Yani sadece değil de. Yani genel... E...
Ee, biz bu videomuzda ilk evimizi yapmayı düşünüyoruz.
Oo, ne kadar çok demir çıktı. Çok şanslıyız.
E sen bu demirleri alıyor musun şimdi?
Evet. Bunları daha dönüştüreceğiz. Böyle biz burayı kapatalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, lütfen yorumlarınızı atınız. Ee, bu beğenme çok fazla olursa tabii ki de şey yapmayı, e, mağaralara falan size göstereceğiz. Kesinlikle bilgisayardan falan yükleme sitelerine falan size söyleyeceğiz. Zaten ben on gün sonra sizinle birlikte bilgisayardan çekeceğiz. Ömer Hançer arkadaşımız da olmazsa e, ben tek başıma çekeceğim bilgisayardan. Lan abi lan bu evin kapısı mı yok ya? Çünkü çok zorlu yollardan geçeceğiz abi ya. Kapı gerekiyor değil mi? Arkadaşlar demişken ben şurada şey e, kömür görmüştüm. Ben onları almadan gidemeyeceğim. Çok sabırsızlanıyorum çünkü.
Ana şuna bak şuna. Ses yapıyor. Onu öldür be. Pis.
Evet arkadaşlar, biz şunu öldürelim ya.
<laughs>
Zaten kokuyor. Iy, boklarını yaptı lan bize.
Ya ne ne çık?
Evet arkadaşlar, tavuk çıktı. Arkadaşlar benim dediğim gibi çok fazla ım, yorum olursa kesinlikle size Minecraft'tan sitesini söyleyeceğim. Ona bakın arkadaşlar, örümcek bile var. Örümcek pırıl pırıl parlıyor. Oh, çok da güzel gözüküyor. Onu biz akşamleyin öldürürüz. Oh, şu kömürleri yam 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 yam. Onunu. Arkadaşlar ben şunu öldürmeden gitmek istemiyorum. İlk önce ben şuradan bir ışık yapayım da korkmayayım. Arkadaşlar en aptalca şeyi yaptım şu anda.
Evet arkadaşlar, bugün de bölümümüzün sonuna geliyoruz. Ee, üçüncü bölümümüzde Mehter Marşlı bir bölüm olacak.
Evet, üçüncü bölümümüzde çok güzel bir bölüm olacak.